Katalizör potansiyel ve kinetik grafiklerine nasıl etki eder onu da bir inceleyelim. Ee, şimdi katalizörü kullandığınız zaman aslında şurada bir azalma meydana geliyor. Biyolojide yine enzimleri hatırlayın. Öğretmeniniz önce bir e, grafik çizer şu şekilde. Ondan sonra der ki enzim kullanıldığında grafik daha aşağıdan gider. Nokta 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 gösterir, hatırlarsınız. Ben şuna benzetiyorum. Manisa'dan İzmir'e gideceksiniz. Şu dağı aşmanız gerekiyor. Bunu atlamadan öbür tarafa geçemiyorsunuz. Katalizör arabadaki kestirme yolu bilen kişi gibi. Yani size diyor ki buradan gitmeyelim de şu yoldan gidelim. Hatırlıyor musunuz? Tepkimenin izlediği yolu değiştirmiş, e, değiştirir demiştim. İşte tam olarak bu. Eskiden biz şu engeli aşmak istiyorduk. Oysa şimdi şu kadar atlasak yetiyor. Gördüğünüz gibi işimiz kolaylaştı. Dolayısıyla tepkime hızlanmış oldu. Doğrusu şu. Katalizör bir büyük tepkimeyi iki küçük tepkime haline getirir. Bazen grafikler çizilirken kitaplarda e, nokta noktayı e, tek bir e, tepe olarak alabilir. E, zararı yok, öyle alsın ama doğrusu budur. E, bu bahsettiğimiz şey ileri aktivasyon enerjisi. Gördüğünüz gibi ileri aktivasyon enerjisi düştü. Şimdi geri aktivasyon enerjisi değerine de bakın. Geri aktivasyon enerjisi de düştü. Yani buraya kadar çıkıyoruz, buradan aşağıya düşüyoruz artık. Şimdi bununla ilgili şöyle ufak bir tuzak var. Katalizör kullanıldığında ileri aktivasyon enerjisi ve geri aktivasyon enerjisi aynı oranda azalır diyor. Şimdi siz azalacağını bildiğiniz için e, genelde buna doğru cevap, e, doğru diyorsunuz bu ifadeyi. Bu yanlış. Aynı oranda değil. Bu yanlış. Çünkü aynı oranda olursa azdan az gider, çoktan çok gider. Aynı miktarda azalır demesi gerekiyor. Aynı oranda değil. Zaten entalpi hesaplama yollarınızdan bir tanesi ileri aktivasyon enerjisi eksi geri aktivasyon enerjisiydi. Gördüğünüz gibi biraz önce de konuştuğumuz gibi buralara bir etkisi olmadığı için, yani potansiyel enerjileri değiştirmediği için hemen konuşalım. Biz sadece grafiğin üstünden bastırıyoruz aşağıya doğru. Alt taraflara bir etki yapmıyoruz. Yani biz derken katalizör bu etkiyi yapmıyor. Dolayısıyla girenlerin potansiyel enerjisi, ürünlerin potansiyel enerjisi, aradaki fark yani entalpi değişmiyor. Bunun önemli olduğunu söylemiştim size. Alt tarafta bir değişiklik olmuyor. Entalpide de bir değişiklik olmuyor. E dolayısıyla madem entalpide bir değişiklik olmayacak, bunların arasındaki farkın da korunması gerekiyor. Yani aynı miktarda azalır. bir santim buradan azalırsa bir santim de buradan azalır. Ee, bir de kinetik enerji tanecik sayısı grafiğini inceleyelim. Şimdi bunu sıcaklıkta da böyle bir grafiği konuşmuştuk, hatırlarsınız. E, aktivasyon enerjisinin yeri değişmiyordu. Ne demiştim? Bunu sadece katalizör değiştirebilir. Şimdi burada katalizör yok.
Buna katalizörsüz diyelim. Katalizörsüz olduğunda alan şu kadar. Yani ürüne dönüşen taneciklerin aktivasyon enerjisini geçen taneciklerin temsil ettiği bölge. Bu kadar. Ee, biz katalizör kullandığımızda bu bölge şöyle değişiyor. E A bir diyeyim buna, karışmasın. Bu katalizörlü. Artık bu kadar daha ürüne dönüşen taneciğiniz var. Dolayısıyla birim zamanda daha fazla ürün elde ettiğiniz için tepkimeniz hızlanmış oldu. Ama şöyle bir şeyden de bahsedebilirler. Ben pek anlatmayı sevmesem de göstereyim size. Öyle bir katalizör kullandık ki der, durum böyle oldu. E A iki bu da katalizörlü. Ama bakın alanı daralttı. Yani tepkimeyi yavaşlatmış oldu. Grafiğin fonksiyonu hiç değişmiyor bakın. Onu sıcaklık değiştiriyor. Şimdi bazı katalizörleri demek ki hızlandırıcı olarak alıyor. Yani pozitif katalizör. Bazılarını yavaşlatıcı olarak alıyor. Negatif katalizör. Hızlandırırsa pozitif katalizörlü, yavaşlatırsa negatif katalizörlü olarak ifade eder. Bunlara biliyorsunuz biyolojiden aktivatör, bunlara inhibitör gibi isimler kullanılır. Bizde pek geçmez, kimyada pek karşınıza çıkacağını zannetmiyorum. Olsun, bilgi olarak paylaşmış olayım. Ee, bu aslında dolaylı bir etki. Yani nasıl söyleyeyim size, yoğurdun içerisinde bakteriler var biliyorsunuz. Bir süre sonra bakteri popülasyonu arttığında işte asit salgıları yükseliyor, daha fazlalaşıyor. E bundan dolayı da yoğurt ekşiyor. Siz şimdi şöyle düşünün, e, yoğurdun rafta biraz daha fazla kalmasını istiyorsanız ona bir katkı madde, malzemesi, maddesi kullanırsınız ve bakteri oluşumunu baskılarsınız. Bu sayede ekşime gecikir, bir hafta daha durur rafta. Ama dediniz ki iki hafta daha dursun. Ne yaparsınız? O baskılayan e, tepkimeye bir katalizör kullanırsınız. Yani siz karşı reaksiyonunuzu hızlandırarak bakteri kültürünün oluşumunu frenletirsiniz. Aslında siz bir tepkimeyi hızlandırarak başka bir tepkimeyi yavaşlatmış olursunuz. İnhibitörlerin çalışma şekli bu şekilde, daha doğrusu negatif katalizörlerin kimyada çalışma şekli bu şekilde. Ortalama hız belli süreler arasındaki hızın ölçülmesidir aslında ve sizin yabancı olmadığınız bir kavram. Fizikte de benzer işlemler yapıyorsunuz. Şimdi önce örneği inceleyelim. Grafiğe bakarsak sıfır beşten sıfır bire düşüyor grafik. onuncu ve altmışıncı saniyelerde, onuncu ve altmışıncı saniyeler arasında. Ne demiştik? Belli süreler arasındaki onuncu ve altmışıncı saniyeler arasındaki ortalamamız kaç molar bölü saniyedir? Şimdi onuncu saniyede buradayken altmışıncı saniyede buraya düşüyor. Şurada bir üçgen oluştuğunu görmüşsünüzdür.
Bu üçgenin eğimi aslında yani tanjant alfası size ortalama hızı verir. Aslına bakarsan yani karşının komşuya yok tanjant, tanjant alfası falan demenize gerek yok. Zaten e, ortalama hızda ya da herhangi bir hız ifadesinde madde miktarı bölü zaman değil midir? E sizin madde miktarınız burada. Zaman da burada olduğuna göre demek ki aslında sizin yapacağınız iş belli. Aradaki fark, madde miktarı arasındaki fark ve zaman arasındaki farkı burada yerine yazacaksınız. E, derişim sıfır nokta dört, isterseniz burada göstereyim sıfır nokta beş eksi sıfır nokta bir nereden geldiğinde yazmış olalım. altmış eksi on yani sıfır nokta dört bölü elli. Bu da sekiz çarpı on üzeri eksi üç yapar. Molar bölü saniye. Dediğim gibi tanjant alfası derler, eğim derler. Derişim bölü zaman deyin siz. Daha kolay akılda kalır. Anlık hız o andaki hızı ifade eder. Şimdi o andaki derken şunu kastediyor. İşte yedinci saniyedeki hızı sormuş mesela soruda. Şimdi yine sıfır nokta beşten azalan bir grafiğiniz var. Zamanla azalan bir grafik. Burada yedinci saniyeye göre bir teğet alınmış bakın. yedinci saniyedeki anlık hız kaç molar bölü saniyedir dediğinde grafiğe o saniyede bir teğet alıyorsunuz. Aslında e, türevini alıyorsunuz. Şimdi <clears throat> burada da benzer şekilde bir üçgen oluştuğunu gördünüz. Bazen bunu farklı yerlerde verebilir. Mesela şuradaki değerleri verir. Buradaki açıyı ölçersiniz. Açıya göre eğim ölçersiniz. Zaten aynı açı olduğunu görüyorsunuz. Ya da büyük üçgen verir. Küçük üçgen verir. Bir şekilde şu değeri verir mesela. Önemli olan şu alfa değerini kullanabilmek. E şimdi burası sıfır zaten. Buradan buraya sıfır nokta dörtlük bir değişim. Buradan teğetin ucuna kadar onluk bir değişim var. Tepkime hızı anlık dersek neyin nereden geldiğini yine biz şöyle gösterelim. sıfır nokta dört bölü ondan işlem yaparsanız yedinci saniyedeki anlık hızın dört çarpı on üzeri eksi iki molar bölü saniye olduğunu görürsünüz. yedinin konuyla hiç alakası yok. Bakın işlemlere hiç girmiyor gördüğünüz gibi. O sadece teğetin nereden alındığını size gösteriyor. E peki teğeti vermezse diye düşünebilirsin. Teğeti vermek zorunda. Yani sizin bu teğeti e, sınav sırasında ya da soruyu gördüğünüzde çizme şansınız yok. O yüzden bu tür sorular kolaydır. Hazır teğeti de vermiş olur diyelim. Hız bağıntısı. Başlangıç hızını ölçmeye yarar. Bir reaksiyonun hızı başlangıçta maksimumdur. Anlatacağım birazdan nasıl olduğunu. Madem ki bir reaksiyonun hızı başlangıçta maksimumdur, demek ki siz hız bağıntısıyla aslında maksimum hızı da ölçmüş oluyorsunuz. Maksimum hızı ifade eder diyor. Tekrar söylüyorum. Hız bağıntısı yazdığınız zaman hesapladığınız değer sizin başlangıç hızınızdır. Aynı zamanda maksimum hızınızdır. Şimdi bunu bir önce konuştuğumuz anlık hızla ilişkilendirin. Bir derişim zaman grafiğinde zaman ilerledikçe teğetinin eğiminin nasıl azaldığını görün.
Yani başlangıçta şöyle olsun. Mesela başlangıç değil de işte üçüncü saniyede mesela böyle, beşinci saniyede, onuncu saniyede, otuzuncu saniyede giderek teğetin eğiminin azaldığını görüyorsunuz. Ee, biz şimdi şöyle düşünün. Teğeti kalemle göstereyim. En başa getirdiğiniz zaman aslında maksimum değere ulaşmış oluyoruz. Bir örnek olay üzerinde konuşalım. X, Y tepkimeye giriyormuş, işte Z'yi oluşturuyormuş. Biz Z'yi oluşturmak için bir kap aldık ve içine X'leri, Y'leri doldurduk. Henüz Z yok elimizde. Şimdi Z oluşurken X ile Y çarpışıp, yani tepkimeye girip bunu oluşturacağına göre her Z oluşurken X ve Y miktarı ufak ufak azalacak. Dolayısıyla bunların miktarları azaldığı için çarpışma ihtimalleri de düşecek. Ne zaman çarpışma ihtimali en yüksek? Daha hiç Z oluşmadan önce, yani başlangıçta. Öyleyse en başa geri dönüyorum. Başlangıçta hız maksimumdu ve biz bunun bağıntıyla değerini ölçmeye çalışacağız. Şöyle göstereceğim size. Tepkime hızı orantılı mıdır X derişimiyle? Evet. Ne kadar fazla X varsa tepkime hızı o kadar yüksektir. Aynı şekilde Y derişimiyle orantılı mıdır? Evet. Peki Z ile orantılı mıdır? Ortamda Z yok zaten bakın. O yüzden Z'nin konuyla alakası yok. Derler ki kitaplarda işte hız bağıntıları girenlere göre yazılır. Sebebi bu. Girenlere göre yazılır çünkü daha içeride ürün yok. Ürün oluşmamış. Şimdi bunu bir eşitlik haline getirmek istiyoruz. Ne yaparız? Tepkime hızı orantılıdır değil de eşittir demek istiyorsanız buraya bir sabit kullanmak zorundasınız. Bu K sabiti birazdan bahsedeceğim. Devamında artık orantılı dememize gerek kalmadı. Direkt bu şekilde yazabiliriz. X ile orantılı, Y ile orantılı demek yerine şöyle bir eşitlik elde edersiniz. İşte bunun adı hız bağıntısıdır. Basitleştirirseniz tepkime hızı eşittir K çarpı aslında girenler. Girenlerin derişimi. Neden girenler olduğunu da konuştuk. Burada K ile gösterilen şey hız sabiti. Azıcık onunla ilgili de konuşacağız ama ben aklıma bir şey geldi, onu da paylaşayım sizle. Şimdi T H diye gösterdim ben. Tepkime hızı. Adam R H diye gösterebilir. Reaksiyon hızı. Bazen fizikteki gibi hız ifadesiyle gösterebilir. Küçük kuyruklu V ile gösterebilir. Ee, ya da R harfi, küçük R harfiyle gösterebilir. Hepsi aynı anlama geliyor aslında. Buna hazırlıklı olun. Ee, hız bağıntısına değişen derişimler alınır diye bir not yazdım size. Ee, kitaplar şöyle yazar. Gazlar ve akualar alınır, katılar ve sıvılar alınmaz. Şimdi sebebi şu.
Gazlar ve akualar alınır tabii. Şimdi bir pistonlu kap içerisinde gazın, gazların olduğunu, yani şimdi bizim örnekteki gibi X ve Y gazların olduğunu düşünün. E, basıncı arttırdığınız zaman bunlar sıkışır ve derişimleri yükselir. Derişim yükselirse hızı etkiler. E, aynı şekilde mesela sulu çözeltiyi de e, hayal edelim orada. Mesela tuzlu su gibi bir çözelti düşünün. Daha fazla su koyarsanız içerisine derişimi azalır gibi. Ama bir katı düşünün. Mesela bir bakır e, tel düşünün. Ben bunun yarısını kesip koparırsam, kopar, koparırsam atarsam bunun derişimi değişmez. Neden? Molü de azalır çünkü koparıp atıyorum bir kısmını ama hacmi de azalır. Ya da sıvı olarak düşünün mesela. E, saf su aldınız. Suyun da bir derişimi var. Hesaplanabilir. Yani N bölü V'den hesaplayın. E, kaç mol aldığınızı e, belirleyebilirsiniz sonuçta. Hacmi de belli. Bunun yarısını döktüğünüz zaman molün de yarısı, hacmin de yarısı gideceğine göre derişim değişmeyecek. O yüzden katı ve sıvıyı almıyorsunuz. Yani tekrar söylüyorum, hız bağıntısına değişen derişimler alınır. Gazlar ve akualar derişimleri değiştiği için alınır. Katı ve sıvılar alınmaz. Şimdi K nelere bağlı? Bazen bakıyorum ezberlemeye çalışıyor insanlar bunu. Gerek yok, bunu yorumlayın. Sakın ezberlemeyin, yorumlarsınız. Şimdi hız bağıntısını şöyle yazıyorduk ya, demiştim size R ile gösterilebilir diye. K çarpı girenler. Tamam. Şimdi sizin soru tipleriniz şöyle. Ya bu değişiyor ya bu değişiyor. İkisinin, ikisinin aynı anda değiştiği bir soruyla karşılaşmayacaksınız. Ya bu değişiyor ya bu değişiyor. Şimdi girenlerde gaz var demiş adam. Tamam, buraya yazdınız. Basınç artarsa. Şimdi basıncın artması gazları sıkıştırıyor demiştik. Derişimin artmasına sebep oluyor. Derişim artarsa çarpışma hızı, e, olasılığı artar. Çarpışma olasılığı artarsa tepkimin hızı artar. Neden dolayı arttı? Derişimler arttığı için. Demek ki bunun K ile alakası yok. Demek ki bu etki K'yı değiştirmeyen bir etki. Sıcaklık düşürülürse diyor. Şimdi yine düşünelim. Ben şöyle bir şey hayal ettim aslında. Hepsini yazmıyoruz tabii buraya da. Şimdi kapalı bir kap içerisinde gazları düşünün. Sıcaklığı azaltırsanız gazın ne molü değişiyor ne hacmi değişiyor. Yani bunun derişimle bir alakası yok. Ama sıcaklığın düşmesi tepkime ister endotermik olsun ister egzotermik olsun hızın azalmasına sebep olur. Çünkü enerjisini alıyorsunuz adamın. Enerji alınırsa, enerjiyi kaybederse yavaş hareket ediyor, az çarpışıyor. E şimdi sizce kime bağlı bu? Yani kimden dolayı hız azalmış oldu? Madem ki derişime bağlı değil, demek ki K'dan dolayı. Girenlerde katı var. Ki katılar bağıntıya bile yazılmıyor düşünün. R eşittir K çarpı giren. Yani girenlerden biri veya ikisi neyse katı. Siz bu katıları toz haline getirdiniz. E bunun derişime bir etkisi yok ki. Toz haline getirirseniz tepkimin hızlanacağından bahsetmiştik. E o zaman neyden dolayı hız artıyor demek ki? K sabitinin artmasından dolayı. Demek ki ezberlemeye gerek yok. Bağıntı üzerinden siz bunları çıkartabilirsiniz.
Hız bağıntısının yazılması. Aslında biraz önce konuştuk ama e, şunları konuşmamıştık, bunları göstermemiştim. Önüne bir katsayı gelirse e, bunu nasıl kullanacağız hız bağıntısında? Şöyle, aslında önündeki katsayılar hızı üstel olarak etkiliyor. Biraz önce yaptığımız örnekte X ve Y'nin önünde bir e, katsayı vardı aslında, birdi. O da üzeri bir olarak etkilediği için direkt biz onu X ve Y olarak yazdık. Ama şimdi bunu yazarken R diye gösterelim. K çarpı K'sız olmaz biliyorsunuz. A önündeki katsayı dediğim gibi üs olarak yazılıyor. Yine B'nin derişimi önündeki katsayı üs olarak yazılıyor. Yani hız bağıntısı bu şekilde yazılır. Tabi gaz olmasına dikkat edin. Eğer katı olsaydı bunu hiç almayacaktınız, biliyorsunuz onu. Ürünlere bakmıyorsunuz artık, onu biliyorsunuz. Şimdi tepkimenin derecesi ya da mertebesi diye bir şey var, onu da açıklayayım. Hız bağıntısındaki derişimlerin, derişimlerin üstlerinin toplamıdır. Yani aslında bu bir işe yarıyor. Tepkimenin kaçıncı dereceden olduğunu söylüyor. Yani bizim tepkimenin derecesi kaç o zaman? A artı B ya da mertebesi. Bunu ayrı ayrı da düşünebilirsiniz. Mesela önünde iki varsa A'nın, A ikinci dereceden etkiler. Önünde üç varsa üçüncü dereceden diye ifade edebilirsiniz. Yani burası iki, burası üç ise o zaman tepkimeniz beşinci derecedendir gibi. Bir de molekülerite diye bir kavram var. Şimdi bu toplu tepkimenin girenleri toplamıdır. Toplu tepkime ifadesiyle daha önce karşılaşmadık. Bunu biraz ilerleyince göstereceğim size. E, şimdilik böyle kalsın. Toplu tepkimenin girenleri toplamıdır. Aklınızda tutarsınız. Burada katı, sıvı, gaz ya da su, sulu çözelti, aqua fark etmiyor. Yani toplu tepkimede kaç tane giren varsa hepsini toplayacağız. E, fiziksel hali ya da e, çözünüp çözünmediği bizi ilgilendirmiyor. Bu arada girenler eğer bir tane ise buna monomoleküler tepkime, iki tane ise dimoleküler tepkime, üç tane ise termoleküler ya da trimoleküler diye de e, söylenebilir. Bazı kaynaklarda çıkabilir karşınıza. Ter, tersiyerin e, teri, termoleküler ifadesi oradan geliyor. Şimdi bir iki örnek inceleyelim. E, şu örnekte bağıntıyı nasıl yazarız? İşte R eşittir, K'sız olmaz. Gaz olduğuna dikkat ediyorum. X önünde bir katsayı yok. Yine gaz olduğuna dikkat ediyorum. Y önündeki katsayıyı üs olarak yazıyorum. İşte size hız bağıntısı. Peki bunun derecesi kaçtır? X'in üzeri bir, Y'nin üzeri iki olduğuna göre e, derecesi üçtür. Moleküleritesi kaçtır? Girenlerin toplamı demiştik. O da üçtür. Geçelim ötekine. E, burada bu gaz bu sıvı, dikkat edin. O zaman R eşittir K çarpı X'in üzerinde iki olması gerekiyor. Y sıvı olduğu için bağıntıya alınmıyor. Dolayısıyla derece sadece X'in üzerindeki iki. Ama molekülerite girenlerin toplamı. Gaz sıvı fark etmez diye konuşmuştuk hatırlarsanız. O zaman iki ve birin toplamı üç olarak yazabiliriz.
Şimdi bunu sorduğum zaman genelde şöyle cevap alıyorum. Diyorum bunun hız bağıntısı nasıl yazılır? R eşittir. Hocam bir şey yazılmaz. Ya şimdi bir şey yazılmaz derseniz böyle bir tepkimenin varlığını inkar edersiniz. Böyle tepkimeler var. Örneğin kalsiyum karbonat katısını ısıtıyorsunuz. E, ürünlere dönüşüyor. Ya o tepkimenin bir hızı yok mu? Elbette var. E peki neyle orantılı bu hız? K'sız olmaz deyip durmamın sebebi bu. K'sız olmaz. Yani o da bir şeyle orantılı olacak. Ha, X'in aslında var üzerinde bir şey. Katı olduğu için sıfır. Biz de bunu kullanmıyoruz haliyle. Yazmıyoruz yani. O zaman derecesini sorduğu zaman aslında sıfır. Peki molekülaritesi kaç derse katı fark etmez demiştik. O zaman bir olur.